Paramount Otel mevzusu aslında ta iki bin yirmi bir yılında ortaya çıkan bir mevzuydu. Ve iki bin yirmi bir yılında birazdan size o zaman attığım bazı tweetleri de göstereceğim. Bu Paramount Otel bir yönüyle savunma sanayi, bir yönüyle devletin içerisindeki kirli işler, bir yönüyle kara para aklama, bir yönüyle narko mevzular hepsinin kesişip birleştiği bir noktaydı. Ve bu Paramount Otel Bodrum'da çok lüks bir yerde, bakın size böyle hemen göstereyim hızlıca. Bodrum'da çok lüks bir yerde, inanılmaz güzel bir yarımadada, bunun hemen ilerisinde Rixos vesaire var. Yani bu yarımadanın olduğu bütün alan, o Bodrum'un en güzel yerleri Bilal Erdoğan, Rixos biliyorsunuzdur Bilal Erdoğan'ın. Bilal Erdoğan dahil Türkiye'deki son dönemde zengin olan insanlar tarafından parsellenmiş yerler. Paramount Otel de burada yapılmış ve dünyanın böyle oligark seviyesinde harcadığı paranın hesabını bilmeyen insanlarına yönelik yapılmış bir oteldi. Orada normal zenginler de gidip kalmaz. Ya oligarklar kalır ya ülkesinin parasını soyan, eee, otoriter, diktatör rejimin elemanları gelir kalır. Böyle insanlar için yapılmış ultra lüks, normal bir insanın içerdiği lüksten rahatsız olacağı düzeyde böyle bir otel, yani görgüsüzler için inşa edilmiş bir otel diyebiliriz. Fakat bu otel başka amaçlarla kullanılmaya başlandı. Ne için? Para aklamak için, kara para aklamak için, özellikle de uyuşturucu mevzusu. Bu otel iki bin yirmi bir yılında gündeme geldi fakat uzun yıllardır otelin sahibi değişiyor, isimleri değişiyor. Bir kör düğüm var, yargı mevzuları var. Otelin ilk sahibi Uras ailesi, Uras ailesinin fertlerinin yargıda verdikleri mücadeleler var. Rusya kaynaklı bir oligarkın işin içerisine girmesi var, var oğlu var. Ve Paramount Otel mevzusu kilitlenmiş vaziyetteydi. Fakat kilit noktadaki isim Turan Avcı'ydı. Bugünkü operasyonda Sezgin Baran Korkmaz'a yönelik gözaltı kararı var. Cihan Ekşioğlu'na yönelik gözaltı kararı var.